Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bir bölümde yine huzurlarınızdayım. Bu bölümde biraz alışılmışın dışında bir konuya değinmek istedim. Biraz nostalji yapalım istedim, biraz geçmişe gidelim istedim. doksanlı yıllarda çok meşhur olan, seksenli ve doksanlı yıllarda büyüyen bir neslin hafızalarına kazınmış olan Eurovision şarkı yarışması ile alakalı bir bölüm hazırlamak istedim sizlere. Nereden çıktı diyebilirsiniz. Hani öncelikle bu bölüm nereden aklına geldi diyebilirsiniz. Aslında epeydir aklımda nostaljik bir bölüm kaydetme düşüncesi vardı. Geçtiğimiz günlerde ünlü şarkıcı Demet Sağıroğlu'nun attığı bir tweet önüme düştü. üç dakikalık bir video tweetin içerisinde Eurovision'da Türkiye'yi Gözlerinin Hapsindeyim isimli şarkısıyla temsil eden Kayahan'ın bin dokuz yüz doksan yılında Zagreb'de yanılmıyorsam gerçekleşen Avrupa Eurovision şarkı yarışması finalinde ortaya koyduğu performansın kaydıydı bu tweet ve video. Yaklaşık üç dakikalık çok kısa bir video. Zaten hatırlarsanız şarkıda böyle çok hareketli, hemen hızlı bir şekilde biten bir şarkıydı. Nur içinde yatsın Kayahan, biliyorsunuz seksenli, doksanlı hatta iki binli yıllarda müzikal anlamda, ciddi anlamda bir neslin müzikal altyapısının oluşmasında tesir olan bir insan. Oldukça fazla öğrencisi de vardı, müzisyen de yetiştirdi. Şimdi şöyle bir geri dönüp baktığımda özellikle o videodan aklımda kalan detayları sizle paylaşmak istiyorum ve akabinde biraz Eurovision şarkı yarışmasının Türkiye finali ve dünyada neler olmuş o yıl biraz onlara göz atacağız. Öncelikle video oldukça hareketli ve güzel bir video. Kayahan'ın sahne performansı oldukça harika. Hemen vokalde yanında Demet Sağıroğlu var. Yıl bin dokuz yüz doksan. Zaten tweet'i de atan, bu tweet'i paylaşan kişi de Demet Sağıroğlu'ydu. Sahne performansı bir kere çok iyi. Hemen yanında akordiyonda İskender Paydaş var. Kayahan'ın yüz ifadesi, mimikleri adeta şarkıyı kendisi söylerken, seslendirirken böyle iliklerinde hissediyor, yaşıyormuş gibi bir izlenim veriyor insana. Oldukça keyifli, izlemesi de keyifli. Hani hakikaten eğer vaktiniz olursa internette zaten Gözlerinin Hapsindeyim bin dokuz yüz doksan yazsanız çok fazla YouTube sitesinde farklı farklı versiyonları çıkıyor ama video aynı, izlemenizi tavsiye ederim. Peki Eurovision'un o yıl bin dokuz yüz doksan yılındaki Türkiye finalinde ve dünya finalinde neler yaşanmış? İsterseniz biraz onlara bir göz atalım. Öncelikle ben Türkiye ile başlamak istiyorum. bin dokuz yüz doksan yılında malum T R T televizyonlarında yayınlanan bir final bu. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan yılında yayınlanıyor ve yarışmayı ünlü sunucu Korhan Abay şey yapıyor, sunuyor. Korhan Abay aynı zamanda Kayahan'ın Avrupa finalindeki sunumunu, açılışını, daha doğrusu tanıtımını, böyle tam sahneye çıkmadan önceki tanıtımını da yapan kişi olarak da kayıtlara geçmiş. Şimdi bin dokuz yüz doksan on dördüncü Eurovision şarkı yarışması Türkiye finaline baktığımda yarışan adayları şöyle bir hani gözden geçindirdiğimde ya bildiğiniz Şampiyonlar Ligi, yani ünlü şarkıcılar var veya o dönemde henüz çıkış yapmamış doksanlı yıllarda popüler müziğe damgasını vuracak insanlar var karşımızda. Belki de bu Eurovision finali bu insanların veya bu şarkıcıların müzikal kariyerlerinde bir basamak oldu, tanınmasında veya belli çevrelerin ilgisini çekmesinde belki de bir basamak oldu diye düşünebiliriz. Şimdi bakınca, sanatçılara bakınca finalde on beş ayrı performans var. Bunların bir kısmı grup olarak yer alıyor. Bir kısmı da ne diyelim bireysel olarak yarışmış diyelim. Şimdi bunları düşününce şöyle bir gözden geçirelim. İlk sırada Sonat Bağcan, Seda Bağcan var. Malum Selda Bağcan'ın bunlar kuzenleri oluyor diye biliyorum yanılmıyorsam. Ardından İzel var. Sibel Tüzün var. Sevingül Bahadır, Sertab Erener, Oya Küçümen, Tülay Saygın, Özlem Yüksek, Ufuk Yıldırım ve Kurtalan Ekspres. Sonra Kayahan, Grup Piramit diye bir grup var. İçerisinde Reyhan Karaca'nın dikkati çektiği bir grup sanatçı var. Ultraviyole diye ayrı bir grup var. Bunun içerisinde de yine İlhan İrem ve Sedan Gürel isimli sanatçıların başı çektiği bir grup sanatçı var. Cenk Sökmen var. Ardından Rüya Ersavcı'nın yer aldığı üçlü bir grup var. Cihan Okan ve Candan Erçetin'in bir araya getirdiği bir ikili grup var. Ve Fatih Erkoç var. İşte on beş şarkılık, on beş performansın yer aldığı Türkiye finali bin dokuz yüz doksan Eurovision yarışmasında bunlar yer alıyor. Şöyle bir bakınca hani en çok oyu alan malum Gözlerinin Hapsindeyim şarkısı en çok oyu alıyor. Toplamda seksen altı oy almış bu Türkiye finalinde. Ve final döneminde bölgelere ayırmışlar jüriyi. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Mersin, Diyarbakır, Trabzon ve Erzurum'dan katılan jüri. Ve jürinin büyük bir kısmı, pek çok bölgeden katılan jüri Kayahan'a en yüksek puan olan on iki puanı vermişler. Sadece bir iki, iki tane jüri yedi puan vermiş Kayahan'a. Evet, Türkiye finali bu şekilde. Dediğim gibi Türkiye finali gerçekleştikten sonra ardından Avrupa finali gerçekleşiyor. Avrupa finalini şöyle bir bakalım. Zagreb, evet, Yugoslavya'ya bağlıymış o dönemde. Hırvatistan'ın şu anda bir şehri olan, başkenti olan Zagreb. O zamanlar Yugoslavya'ya bağlı. Henüz Yugoslavya daha daha dağılmıyor. doksanlı yıllar.
Ve Yugoslavya grubuna da Türkiye belki de nezaketen Türk halkı veya artık kim oyluyorsa Türkiye adına en yüksek puanı Yugoslavya'ya vermişiz ülke olarak. Peki kim birinci olmuş bu yarışma Avrupa finalinde? İtalya birinci oluyor. Toto Cutugno isimli bir sanatçı birinci oluyor. Çok fazla tanıyamadım, çıkartamadım. Ama diğer ülkelere baktığımızda mesela İspanya'dan Azúcar Moreno isimli bir grup var. İki bayan şarkıcının bir araya geldiği bir grup. Bunlar çok meşhurdu o yıllarda. Melodilerini hatırlarsınız eğer dinleyecek olursanız. O dikkatimi çekiyor. Onun dışında diğer ülkelerin sanatçılarına baktığımda o yıl birinci olan Yugoslavya'nın sanatçısı yine Hırvatistan'dan bir sanatçı Tajki diye yanılmıyorsam okunuyor. Tatyana Cameron isimli bir Hırvat şarkıcı ve ilginçtir. Kendisi şu anda A B D'de yaşıyormuş. Hani böyle de bir detayı öğrenmiş olduk. Onun dışında diğer sanatçıları çok fazla çıkartamadım. Türkiye istenilen sonucu elde edemiyor tabii ki. Yarışmanın galiba sonlarında ya on yedinci sırada öyle bir sıralamayla şeyi bitiriyor. Yarışı bitiriyor Türkiye. Maalesef gözlerinin hapsindeyim. Türkiye'deki elde ettiği başarıyı Eurovision Avrupa finalinde maalesef elde edemiyor. Evet. Şöyle bir geçmişe gittik. bin dokuz yüz doksan yılına gittik. Eurovision Türkiye finali ve Avrupa finaline bir göz attık. Dediğim gibi o yıllarda büyüyen neslin, seksenli doksanlarda yıllarda büyüyen neslin hayatında büyük bir etki bırakmış bir nostaljik hatıra olarak akıllarda kalan bir hadiseydi bizim için Eurovision şarkı yarışması. Ama gördüğünüz gibi şöyle bir şarkıcı performans listesine baktığımız zaman gerçekten de Türkiye'nin sanatçılarının önünü açan, onlara fırsat veren ve tanınmalarına sebep olan bir organizasyon olarak da karşımıza çıkıyor Eurovision yarışması.